Hocalara geldik. Coğrafya soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi neler yapıyoruz? Şimdi iklimden devam ediyoruz. Geçen soru çözümümüzde ne yapmıştık? Sıcaklıklardan bahsettik, atmosferden bahsettik, hava durumu, iklimin farkından söz ettik. Ama şimdi iklimin iyice derinlerine giriyoruz. Basınç, rüzgarlar, nem ve yağış soru çözümümüz başlasın diyoruz. Aşağıda bir bölgede görülen basınç merkezi verilmiştir. Şimdi basınç merkezlerinde hocam ben bunları yapamıyorum. Yaparsın. Karşılıklı iki tane oku birleştir. Bakın. Eğer S çıkarsa kuzey yarımküredesin. Ters S çıkarsa güney yarımküredesin. Tamam mı? Böyle olay. Şimdi geldim. Birleştirdim. Ne oldu? Ters S çıktı. O zaman bu adam nerede? Bu adam nerede? Güney yarımkürede. Peki rüzgarı göndermiş mi, almış mı? Göndermiş mi, almış mı? Göndermiş mi, almış mı? Rüzgarı almış. Almışsa bu adam rüzgarı almışsa alçak basınç. Alçak basınçlara biz yağışlı hava diyoruz. Tamam mı? Aynen bu şekilde formülize ettim. Yüksek basınç olsaydı kurak hava olacaktı. Aldığı için bak oklar içeriye dönük alçak basınç. Okudum. Buna göre bu merkezle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Alçak basınçtır. Doğru mu hocam? Rüzgarı almış. Doğru mu? Doğru. Kuzey yarımkürededir. Bu adam tersse güney yarımküre olacak. Yanlış. Hava açık ve güneşlidir. Unutma, alçak basınçlarda hava yağışlıdır. Açık ve güneşli değildir. Yüksek basınç olursa hava açık olur. O zaman yanlış. Yükselici hava vardır. Unutmayın. Şöyle yapın. Hocam nasıl anlayacağım bunu? Bu adam alçak basınçtı değil mi? Alçak basınç değil mi arkadaşlar? Bu adam alçak basınç değil mi? Alçak basınçlar yükselici havadır. Nasıl? Yükselir, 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 soğur. Yükselir, yükselir, soğur. Yükseldi, yükseldi, soğudu. Yükseldi, soğudu ve yağmur başladı. İşte alçak basınç bu. Ama yüksek basınç deseydi o tam tersine alçalan hava, alçalan hava, alçalan hava, alçalan hava ısınır. Isınınca hava genişler ve kuraklık başlar. Onun için bu doğru mudur? Doğrudur. Çünkü alçak basınç yükselici hava. Hangileri doğru demiş? Alçak basıncı aldım. Doğru mu? Doğru. Yükselici hava vardır alçak basınç. Doğru mu? Doğru. Geldi. Cevap neredesin sen? Edirne. Yukarıda oluşumu gösterilen basınç merkezi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım doğru mu yanlış mı? Şimdi bakın.
Burada hava hareketi yukarıya doğru mu yoksa aşağıya doğru mu? Bakalım. Geldi geldi geldi. Bakın aşağı doğru. Farkında mısınız? Gençler farkında mısınız? Aşağı. O zaman bu hava alçalıcı hava. Bakın yazıyorum. Alçalıcı. Alçalıcı havalar ısınır. Isınan hava genleşir. Rahatlar, rahatlar ve kuraklık olur. Yağış olmaz. Yani biz buna yüksek basınç diyoruz. Yağış olsaydı alçak basınç olurdu. O zaman geldim. Hangisi yanlıştır? Alçalıcı hava vardır. Doğru mu? Alçalıyor. Bak sen de görüyorsun. Alçalıyor. Doğru mu? Doğru. Hava açıktır, güneşlidir. Alçalan hava yağış getirmez dedim. Kuraklıktır. Kuraklıksa hava açıktır. Bu kadar. Yağış yoksa hava açık. Bulutsuz. Doğru mu? Doğru. Pikniğe gidebilirsin. Güneşli demek istiyor. Yağış ihtimali yüksektir. Alçalan hava yağış getirmez. Uyuma uyuma. Cevap nedir? Ceyhan'dır. Alçak basınç yağış getirir. Yani alçak basınç yükselen hava demek. Kutuplarda yıl boyu etkilidir. Kutuplarda yıl boyu etkili olan yüksek basınçtır. Bu hangisi biliyor musunuz? Doğru mudur? Zaten yüksek basınç, yüksek basınç. Peki ekvatorda etkili olan hangisi? Yıl boyu o alçak basınç. Ama bu yüksek basınç kutuplarda yıl boyunca etkilidir. Doğru mu? Doğru. Yüksek basınçtır. Evet doğru. Cevabımız ne oldu? Ceyhan'dır gençler. Geldik yeni soruya. Aşağıda bir bölgenin izohips haritası verilmiştir. Yani yükselti ortalamaları verilmiş kabaca diyelim. Diğer şartların etkisi eşit kabul edildiğinde sadece basınçla yükselti ilişkisini düşündüğümüz zaman haritada işaretli bölgelerin hangisinde basınç en düşük olur? Arkadaşlar unutmayın. Yükseklere çıkıldıkça basınç azalır. Ama yükseltiye göre düşündüğümüzde sıcaklık faktörüne değil. Zaten soruda sadece basınç yükselti ilişkisini düşünün diyor. Yükseklere çıkıldıkça atmosfer kalınlığı ne oluyor? Bak giderek azalıyor, inceliyor. Çünkü daha yükseklerde daha küçük bir tabaka oluyor. Aşağılara doğru inersem atmosfer tabakası genişliyor. Öyle düşünün. Onun için burada bana basıncın daha az olmasını sorarsa ben daha yükseğe çıkmam lazım. Aşağıya değil de daha yükseğe çıkmam lazım. En yüksekte olanlar hangileri geldim? Mesela 1 numaralı yer deniz seviyesine yakın. 3 ile 4'ü elerim. Acaba 2 mi daha yüksek, 5 mi daha yüksek ona bakacağım. Şöyle yapın, izohips sayın. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten sonra. Bu nokta 5'ten sonra. Bu noktaya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 5'ten sonra hocam. O zaman 2 ile 5 aynı mı? Ama 2'nin olduğu yerde ok işareti var. Ok işaretleri çukur alanları gösterir.
Çukur alanlarda yükselti ortalaması daha azdır değil mi? Ben yükseltinin fazla olduğu yeri arıyorum. 2 mi daha yüksek, 5 mi daha yüksek? 5 daha yüksek. O zaman cevap ne oldu? Edirne oldu arkadaşlar. Devam. Aşağıda A merkezine ait rüzgar frekans gülü verilmiştir. Hocam bu ne? Rüzgar frekans gülü rüzgarın daha çok hangi yönlerden estiğini gösteren çizgiler. Rüzgar esiyor ama daha çok hangi yönlerden eser? Şimdi geldiğim zaman bakın rüzgar daha çok kuzey güney mi, ara yönler mi yoksa doğu batı mı? Doğu batı, doğu batı, doğu batı. İşte o zaman diyorum ki ben buna burası kuzeyinde dağlar var, güneyinde dağlar var. Böyle bir vadide olabilir mi? Ege bölgesi gibi olabilir mi? Olabilir. O zaman geldim sorumun içine girdim. Buna göre A merkezi ile ilgili olarak, yani şurayla ilgili olarak verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Hakim rüzgar yönü batıdır. Bakalım en uzun çizgisi hangisidir? Batıdır. Doğru mu? Hakim rüzgar yönü batı. Doğru. Doğu batı yönünde uzanan bir vadi içinde bulunabilir demiş. Evet, dağlar var. Daha çok doğudan batıdan geliyorsa kuzeyi güneyi kapalı. Yani şöyle düşün. Şöyle rüzgar şuradan esiyor. Doğu batı yönünü uzanan bir vadidedir. Doğru mudur? Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Aldım. Ekvatorun kuzeyinde yer alır. Yani kuzey yarımkürede mi, güney yarımkürede mi ben bunu bulabilir miyim burada? Hangi yarımkürede olduğunu bulabilir miyim burada ben? Yani kuzey var ama güney de var. Burada paralel meridyen olmadığı için yarımküre hakkında bilgi edinebilir miyim? Hayır, edinemem hocam. O zaman gitti. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Ne biliyorsun? Belki güney yarımkürede, güney yarımkürede bulunan ülkelerde, şöyle çizdim. Güney yarımkürede bulunan ülkelerde kuzeyden esen rüzgarlar ekvatordan geldiği için sıcaklığı artırabilir de. Onun için düşürür mü artırır mı bilmiyorum ki. Yarım küre bilmiyorum. Onun için ulaşılanları sormuş. Cevabımız 1'e ulaştım. 2'ye tamam dedim. Cevabım ne oldu? Ankara oldu gençler. Sürekli basınç merkezleri arasında sürekli rüzgarlar etkilidir. Şimdi arkadaşlar şöyle ifade edelim. Bakın şurada bir ekvator çizgisinin olduğunu da her zaman düşüneceğiz. Adam vermeyebilir soruda. Burası ekvator. Ve derecesi kaç hocam? Derecesi 0 derece. Tamam. Tabii bize bir kural var bilirsiniz gençler. Şimdi 30 kuzey 30 güney. Biz buralarda dinamik basınç alanları diyoruz. 30. enlemlerde. 30. enlemlerde bakın dinamik yüksek basınç.
Çöl alanları. 30. enlem dinamik, yüksek, basınç. Tamam. 60. enlemler dinamik, alçak, basınç. Geldim. Dinamik, alçak, basınç. Tamam. Kutuplara geldim. Termik, yüksek, basınç. Geldim buraya. Termik, yüksek, basınç. O halde size bir şey soracağım. 30'larla 60'lar arasında rüzgar olur mu? Rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. 30'larla 60'lar arasında esen bu rüzgarlara biz ne diyoruz? Batı rüzgarı diyoruz değil mi? Tamam mıdır? Peki 90'dan 60'a da rüzgar eser hocam. Yüksekten alçağa. Evet esebilir. Tamam. O zaman şöyle essin. Tamam. Hocam o zaman bunlar ne olur? Bunlar da mesela kutup rüzgarı olur. Tamam. Değil mi? Bu tarafa bakın arkadaşlar. Buradan da böyle mesela şöyle gelir. Arkadaşlar şöyle gelebilir. Değil mi? Bu da batı rüzgarı olur. Peki şu aradakiler ne hocam? Şu aradakiler ne? Şunlar ne hocam mesela? Bunlar da arkadaşlar alizeler olur değil mi? Yani şu sarı çizgiler alize, maviler batı, griler kutup. Soru da bize rüzgarları eşleştiriyor muhtemelen. Sarılar neydi? Sarılar ekvator çevresinde alize rüzgarları. Aldım mı? Aldım. Tamam. Maviler alize, maviler neydi? Batı rüzgarlarıydı. Batı, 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 batı. Maviler batı aldım. Griler neydi? Griler kutup rüzgarlarıydı. Onu da aldım mı? Aldım. Cevabımız nedir? Cevap nedir? Ceyhan'dır. Ceyhan. Tropikal bölgelerde etkili olan hızlı basınç değişimine neden olan ya da bağlı olarak gerçekleşen ve sarmal hareketle, böyle sarmal bir hareketle akış gösteren rüzgarlar tropikal siklonlar. Yani şu hani evlerin çatılarını uçuruyor, arabaları uçuruyor. Büyük dev rüzgarlar, yıkıcı rüzgarlara biz tropikal rüzgar ya da tropikal siklonlar diyoruz. Buna göre verilen rüzgarlardan hangileri tropikal siklonlara, o büyük dev fırtınalara verilen isimler arasındadır denmiş. Tornado, tayfun ya da hortum ya da hurrikan gibi hortum, hurrikan, tornado, tayfun bunlar tropikal siklonlar. Hızlı eser, güçlü eser, yıkıcıdır. Mistral soğuk bir yerel rüzgardır. Mistral Fransa'dan gelir. Yereldir bu. Çok yıkıcı bir etkisi yok bunun. Hafif hafif böyle eser, lodos gibi düşünün. Hamsin'de hafif hafif Mısır'dan 50 gün boyunca esen yerel bir rüzgardır, sıcak bir rüzgardır. Bunların yıkıcı etkisi yok. Normal bizim lodos gibi, işte poyraz gibi rüzgarlar. Ama tornado, tayfun yıkıcı etkisi fazla dedik. Cevabımız nedir? Ankara dedik gençler.
Devam diyorum arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte 5 farklı merkezin mutlak ve maksimum nemleri verilmiş. Mutlak nem ne hocam? Havada bulunan nem miktarı. Yani bardağın içindeki su. Maksimum nem de o bardak. Yani havanın alabileceği nem miktarı. Bir örnek vereyim size. Bir tane bardağım var. Bardağım bu kadar diyelim. Biz bu bardağa maksimum nem diyoruz. Mesela 30 gram nem alabiliyor. İçindeki nem miktarına da, bulunan nem miktarına da biz mutlak nem diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Mutlak nem. Peki buna göre hangi merkezde hava doyma noktasına daha yakındır? Yani hangisinde bardak daha çok dolmuştur? Doymuştur, doymaya yakın diyor. Şimdi geldim. Bardağım hangisiydi? Yeşildi. Mutlak nemim içindekiydi. Yani şu mavileri içine boşaltırsam bu kadar dolar. Yarısı boş. Şu boş kalan kısmı. Bunu içine koydum. Tamam. Bu da boş kalan kısmı. Şunu içine koydum. Bu da ne oldu? Boş kalan kısmı. Şunu içine koydum. Oo, neredeyse doldu. Boş kalan kısmı sadece küçük bir yer burası. O zaman doymuş gibi. Doymuş, dolmuş gibi. Doymuş, dolma noktası ya da doyma noktası aynı şey. Geldim içine koydum. Tamam. Bu da boş oldu. O zaman hangisi daha çok dolmuş? Hangisi daha çok doymuş ve daha çok dolmuş? Dol taşıyacak. Hangisi? Denizli. O zaman hangisi yağışa daha yakındır? 4. Hangisinde hava bulutludur? 4. Hangisinde yağmur başladı başlayacak? 4. Hangisinde güneş yok? Çünkü hava bulutlu, yağışlı. Döktü dökecek, sel gidecek hocam, yanacak ortalık. Cevap Denizli. Anlaştık mı? Biz işte buna daha yağış ihtimali fazla ya. Biz buna diyoruz ki senin bağıl nemin fazla. Bağıl nem nedir? Yağış olasılığı demektir. Yağış olasılığı hangisinde daha yüksektir? Onun için cevap 4. Yani doyma noktasına yakınlıkla bağıl nem fazlalığı aynı şey. Yağışa yakınlık aynı şey. Bulutluluk aynı şey. Nemlilik aynı şey. Bu soru tiplerinde bu cümleler kullanılabilir. Aman dikkat diyoruz. Cevabımız Denizli oldu. Evet, geldim son soru çözümüne. Yağışın oluşabilmesi için bir yerde havada yağışın oluşabilmesi için gibi olaylardan hangisi ya da hangileri gereklidir? 1. Benim size söyleyeceğim küçük bir yol. Ne olursa olsun bir havanın yağışa sebep olması için kesinlikle söylüyorum arkadaşlar, çok önemli. Yükselip soğuması lazım.
Zaten yükselen hava soğur, merak etme. Yani yükselmesi şart. Bir havanın yağış bırakması için soğuyup küçülmesi lazım ki taşsın. Elinizde bir pet şişeye suyu koydunuz mesela. Kapağını açtın, sıktın. Yani şişeyi küçülttün. Şişe küçülürse su ne olur? Taşar. Yani yağış başlar. Şişenin küçülmesi, yani havanın daralması neye bağlı? Soğumaya bağlı. O halde hangileri gereklidir? Bir yerde yağış oluşması için mutlak nem fazla olmalı. Yani havada nem olmalı diyor. Nem olmadan zaten yağış olmaz. Biri zaten alacağım. Hani kuru bir havada zaten yağış olmaz. Hava sıcaklığı artmalı mı? Yoksa azalmalı mı? Azalacak ki daralsın. O zaman gitti. Azalmalı. Alçalıcı hava hareketi. Alçalan hava ne yapar? Alçalan hava ne yapar? Isınır. O da olmaz. Soğuması lazım. Gitti. Havanın bağıl nemi %100'ü aşması lazım. Ne demek %100'ü aşması lazım? Taşması lazım yani. %100'ü taşması lazım. Onun için 4'ü de aldım. Bağıl nemi %100'ü aşması demek o bardağın suyla dolup taşması demek. Yağış başlaması anlamına gelir. O zaman hangileri gereklidir? 1 ve 4 geldim. Edirne olur arkadaşlar. Diğer çözümde görüşeceğiz. Herkese kolay gelsin. Başarılar diliyorum.